Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki en son zengin borçlu görevini yapmıştık ve orada videoyu kapatmıştık. Ve görevlere devam edip o villayı satın alacağız arkadaşlar. Aklıma koydum ben abi. Şimdi arkadaşlar buradan dönelim, şuradan gidelim. O görevi hiç bulaşmak istemiyorum. Ama yapacak bir şey yok da neyse. Hmm, şöyle bir gidelim. Ne yapıyorsun? Ne? Ya yapma! Arkadaşlar kusura bakmayın, sesimi yükselttim. Yani bir insan oyun, oyuncak arabasını ağzına alır mı ya? Benim bir de. Abi bunu yapmıştık şimdi doğru. Neyse yapma. Bak. Siliyor. Hı, siliyor. Araba hırsızı görevini yapmamıştık arkadaşlar. Onu da yapalım. Hemen geçeceğim. yirmi beş bin üç yüz T L veriyormuş. İyi abicim. Araba hırsızı görevindeyiz şu an. Arkadaşlar aslında ışıkları yapmaya gerek yoktu da. Abi. Benim arabayı ben şuraya çekeyim. İçeri koyayım mı lan benim arabayı? Koyuluyor mu ki? Yok, denemeye hiç gerek yok. Boş ver abicim.
Tenis.
Alayım. Aldım bunu. Şimdi hmm. Dur bir arabaya binelim. Ya anne. Neyse arkadaşlar kusura bakmayın. Onun şeyi. Ha oraya gideceğiz. Tamam abicim. Hemen biz gidelim şuradan. Gidelim. Abi bu arabayı sen hiç mi motor güçlendirmedin yapmasın ya? Motor güçlendirmesi yapmadın ya. Konuşamıyorum ha. Neyse. Yapmamış adam baksana arkadaşlar. Almış ama arabaya bakmasını bilmemiş. Benim bakmasını biliyorum mesela. Hedefe git. Nereye hedefe? Araba galerisi. Neyse o ses geliyorsa kusura bakmayın. Buradan gidelim. Şuradan. Um, um, ne diyeyim ben şimdi? Burada on üç aboneye çıkmışım. Sizden daha fazlasını bekliyorum. Arkadaşlar. Şöyle geldik bu arada. yüz altmış iki bin verdi. Böyle devam. Şimdi arkadaşlar gideceğiz. Ne yapacağız biliyor musunuz? Tabii ki de artık anlayanlar anladı. Kuyumcu soygunu arkadaşlar. Kuyumcu soygunu yapacağız. Yanlış yerden döndüğümüz sıkıntı değil. Oraya gitmekle uğraşmadan buradan kestirmeden gidelim ben. Canım benim bu arada bir benzin atalım. Tamamdır.
Şuradan diyorum bir yerimi kaşıdım da ne? Benim enseme kaşıdım. Neyse hadi abi ya. kırk bir bin yine. Abicim süper ha. Bol bol para geliyor arkadaşlar. Vallahi yakında alacağız orayı. Güveniyorum kendime. O villayı satın almak çok istiyorum arkadaşlar. Neyse abi. İnşallah alırız diye düşünüyorum yani bu bölümde. Öbür bölümde alamadıysak bu bölümde almayı düşünüyorum arkadaşlar. Neyse biz geldik bu arada. Şöyle gelelim. Üç kamerayı aldım. Dur, duramadı. Araba duramıyor ya. Abicim bir türlü gire... <laughs> Ne oldu lan? Araba zıpladı. Abicim yetişmek için şöyle yapayım. Abi bu oyunda da kamera sıkıntılı ya. Vallahi diyorum bak ha. Çok gıcık. Kamera oyunda. Tamam. İndim ya. Başlayacağım ya. İneyim. Ya abi başlayacağım ama ha. Şuradan aldım. Buradan da bunu aldım. Kaç süremiz var? O iyi daha var arkadaşlar. Nereden lan? Buradan. Burayı anlatmıştım size zaten. Şuradan abi kırsana ya. Ha. Kırmıyor ya. Ve benim sinirlerimle oynuyor bak. Ana kırmıyor ha. Abi kır ya. Burayı anlatmıştım size, anlarsınız zaten. Hemen hemen hemen. Telefonda daha kolay arkadaşlar. Hani şeyle falan basıyoruz ya parmaklarımızla. Hızlıca alabiliyoruz. Ama sürede gitti yalnız. Neyse abi. Ya takılma. Hadi. Hadi bas abi bas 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 bas. elli yedi bin gelecek arkadaşlar ya. Bu sefer neyse. Hadi abi hızlı olmaya çalışıyorum. Şöyle geldim şuradan. Hmm. Hadi abi hadi abi. Acaba kaç paramız olacak arkadaşlar? Çok merak ettim ve iki yüz yirmi bin oldu. Abi ben kendime güveniyorum ya, alacağız. iki yüz yirmi oldu. Keşke daha fazla olsaydı. Neyse. Neyse abi gözü kara görevini yapacağım bir de. on beş bin veriyor. Abi en arkadan başlatılır mı ya? Ayıp değil mi ya? Galiba aa bir dakika o arabayı ben tay... Evet arkadaşlar.
Şu arabayı gördünüz mü mor? O. Oo, sana deme. Lan şu öndeki var ya. Kaptırdı gidiyor. Ma Lan ne yapıyorsun? Şey dedik de yani anla. Hmm. Ya dön ya. Ha o değilmiş o. Ya abi ne yapıyorsun ya? Neyse yavaşlattı beni. Hmm. Hadi lan. Hı, bastım. Gidiyorum, birinci miyim ama iyi birinciymiş. Hadi artık. Haydi. Abicim ama oho bana ne ya? Nereden gideceğiz lan? Ha, buradan gideceğiz. Adamlar yanlış yerden gidiyor. Çok stres oldum arkadaşlar şu an. Dönüm ay bir geldi. Geldi biri. Ha, oraya gitti. Hı. Hadi abicim ne zaman bitecek bu ya? Hadi bas bas bas, ne kadar kaldı? yedi falan varmış. İyi. Ha, iyi. Burada bitiyor galiba hatırladığım kadarıyla. Ya abicim bit artık ya. Ya yetiyor ya. <laughs> Neyse. Devam edelim ya biz. Ama orada bitiyormuş, tamam iyi. Hmm. Ve iki yüz otuz beş bin oldu. Güzel. Zengin borçlu on altı bin. Ya gitsene. Ha, bunu da yapacağım arkadaşlar. Ya bayağı bir bol bol görev yapmak zorundayız. Bu ne ya abi ya? Bu ne şimdi ya? Abicim sen neredesin ya? Hadi. Hadi haydi. Buradan stop et. Işıkları da kapattım. Ya anne ben hmm, neyse arkadaşlar kusura bakmayın. Yani geliyor ses sesi. Adam olun oğlum. Akıllı olun. El kaldırmayın bana. Bekle diyor. Hadi be geleceksen gel. Ya oğlum bu kendisi geliyordu. Geliyor. Of. Geliyor mu? Yok gelmiyor.
Ya arkadaşlar. Ya nereye gidiyorsun, nereye?
Kapıyı aç.
Ya manyak mısın? Kendisi gelmesi lazım.
Kapıyı aç bir kapıyı.
Ya ben başlayacağım böyle iş.
Hatırladım ben, kapıyı açmam lazım.
Yo.
Belki.
Yo öyle değil. Yalancı ya.
Ne?
Ha bindi. Allah'ım ya. Bak bindi. Binmedi. Görevden çıktım. Videonun yarısı boşa gitti şu an. Abicim ya. O niye binmedi arabaya? Ona çok pis gıcık oldum ha. Abi hadi başlat ya. Heh. El koyma abicim. Alamayacağız bu bölümde kesin. Geçsene abi. Geçsene. Neyse arkadaşlar biz gidelim. Sarı.
Nerede?
Tamam. Dön. Neredesin be kardeşim be? Aç kapıyı. Kapıyı kapat. Of. Arkadaşlar kusura bakmayın ya. Of anne bana bak. Neyse. Of arkadaşlar ya bir dakika. Da boş ver. Neyse şöyle. Nereye gidecek lan? Ha, oraya gideceğiz. Abicim ya şuralardan bir çık ya. Nereden gideceğiz ki? Buradan gidecek değil mi? Doğru yer mi? Ha doğru. Abicim bu arabayla nasıl gideceğim ben ya oraya? Değil mi arkadaşlar? Nasıl gideyim ya? İnşallah el koymaydı değil mi bu ya? İnşallah. Evet el koymaydı. Bayağı iyi para verir bu o zaman. Ya abi hadi ya. Neyse. Hadi bas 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 bas. Ben senin gibi arabanın demeyeceğim şimdi sen olmaz. Neyse anladım siz işte. Evet tamam iyi. Hadi abi. Abi videonun gidiyor yarısı şu an yani. Ya dönsene. Nereye gidiyorsun? Ya vallahi bak başlayacağım ama ha. Dönmüyor ya.
Şimdi ben gittiydim oraya. Yarısı gitti işte. Neyse. Devam edelim biz. Abi sen de hemen hızlı gitme ya. Yani bir saniye bile olmuyor ya. Hemen artıyor. Allah'ım neyse. Oradan döneceğim abi, yeter yeter. Yeter ya. Şöyle. Hadi lan yeter gari. Abi yetmiş yedi oldu ya. Abi yok mu böyle bir şey ya? Neyse. Neyse. Şuradan bir alalım artık. Checkpoint topluyor. Topluyor arkadaşlar. Niye yavaşladım diyeceksiniz şu polis yüzünden. Hadi abi yetmiş dokuz. Hadi ver daha ver. Abi oha ya. Oo. Ve sonunda seksen olduk ya. Lahamino mino mino. Neyse. Hmm. Şuradan bir gidelim abicim. Kaçış görevi yapalım. Hemen. Ama videonun yarısı da boşa gitti abi. Bu ne? He he. Arkadaşlar neyse hemen hızlı olmam lazım. Çünkü bitiyor yani video çok zor sürüyor. Ya abi göz ya çalıştırmıyor ya. Bu benim sinirimi bozuyor. Ya dön dön. Ya kaymana başlayacağım ben senin. Lan polis orada. Allah bas bas bas. Abi bir yerden sen bir yerden o polis ya. Vallahi diyorum bak he. Neyse arkadaşlar burada videomuzun sonuna geliyorum. Bu serilerin devamının gelmesi istiyorsanız video like atıp kanalıma bildirim görüşürüz ve bay bay, konuşamıyorum daha.